Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Promo kod göstereceğim size, size yeni promo kodu. Şuradan artıya tıklayıp Google'a giriyoruz. Promo kod yazıyoruz. Yazdık mı? Sonra redeem promo code. Buraya ne yazıyoruz? Kroger Dice iki bin yirmi bir. Redeem'e tıklıyoruz. Ben aldığım için Alderay yazıyor. Nasıl bir gözlük verdiği böyle. Giyip göstereyim. Gözlük böyle bir şey. Koskocaman lan. Gözlüklü bir karakter yapalım. Böyle bir değişik bir karakter yaptım. Hatta bunu kaydedelim. İsmini ne koysam, random açacağım. Evet, kostümlerim bu kadar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.